Merhaba, bugünkü dersimizde daha önce öğrenmiş olduğumuz si bemol perdesine ek olarak do diyez perdesini öğreneceğiz. Si bemol ve do diyez perdesinin kullanıldığı dizi Hicaz makamı dizisi diye bilinen dizidir. Bu dizinin temel sesleri si bemol ve do diyez perdeleridir. Şimdi gelin bakalım do diyez neredeymiş? Do diyez perdesi üç numaralı telde, yani üst telde bir, iki, üç, dört, beş, altıncı perdeden elde ettiğimiz sestir. Yine ikinci pozisyondayken istisnai durumlar hariç büyük bir çoğunlukla yüzük parmağımızla basacağımız perdedir. Bu durumda yirmi bir nolu etütümüz si bemol ve do diyez perdelerini içerir. Gelin birlikte etütümüze bakalım. yirmi birinci etütümüzde hep olduğu gibi dikkat etmemiz gereken ilk yer donanım dediğimiz yerdir. Sol anahtarının, değiştirici işaretlerinin ve zaman işaretinin olduğu ilk yerdir. Donanımımızda si bemol, do diyez perdeleri var. Bu demektir ki etütümüzü çalarken basacağımız bütün si'ler bemol, basacağımız bütün do notaları diyez olmak durumunda. Bu durumda yirmi bir nolu etütün ilk ölçüsünü çalacak olursak eğer dörtlük değerlerle yazılmıştır. Orta tel la'dan başlayacağız. La ve si bemol ve, dikkat edin do, do diyez olmak durumunda artık üst telden üçüncü parmağımla bastığım notadır. Sonrasında alt tel boş, re notası var. İlk ölçüyü bir daha çalacak olursak eğer la ve si ve do ve re ve. Tekrar çalıyorum. La ve si bemol ve do diyez ve re ve. Etütün ikinci ölçüsü mi ve fa ve sol ve la ve. Yine dikkat ettiyseniz la'dan la'ya bir oktavlık dizi çalışıyorum. Ancak bastığım si'ler si bemol perdesi, do'lar ise do diyez. yirmi bir nolu etütün ilk dizeyini baştan sona çalacak olursak. La ve si ve do ve re ve mi ve fa ve sol ve la ve la ve sol ve fa ve mi ve re ve do ve si ve la ve. yirmi bir nolu etütün ikinci dizeyi iki ölçüden oluşuyor. İlk dizekteki notaların aynısıdır. Tek farkı sekizlik notalarla yazılmış olması. Tezene vuruş yönleri de bu sefer bir V değil de bir iki, yani geri dönüşümle dolu. Notalarım ve dizi aynı. İkinci dizeyi çalacak olursam eğer la, si, do, re, mi, fa, sol, la. La, sol, fa, mi, Re, do, si, la. Bu la'dan la'ya bir oktavlık basit Hicaz makamı dizisidir. Donanımında si bemol ve do diyez perdeleri vardır. yirmi iki nolu etütümüz de iki bölümden oluşur. A ve B diye ayırdık onları. yirmi iki nolu etüt A ilk dizi ilk ölçü. Donanıma dikkat edin. Yine si bemol ve do diyez var. Bu demektir ki etüt boyunca basacağımız bütün si perdeleri si bemol olmak durumunda. Do'lar ise artık do değil do diyez olmak durumunda. İlk ölçüyü çalacak olursak. La, si, la, si, do, re, do, re. Tekrar çalıyorum. La, si, la, si, do, re, do, re. İkinci ölçüyü ekleyelim. Mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, la. İlk iki ölçüyü peş peşe durmadan çalacak olursak eğer. La, si, la, si, do, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, la. Birinci dizek üç ve dördüncü ölçüler inici dizidir. Yani deminki yaptığımın tam tersidir. Ancak çıkıcı diziyi çalarken hangi notayı hangi parmaklarla çaldıysam geri dönüşünde, yani inici diziye başlarken de aynı notaları aynı parmaklarla çalmak durumundayım. Bu durumda üç ve dört nolu ölçüleri çalacak olursak. La, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, dikkat, re, do. Son ölçüde re, do, re, do yaptığım yere dikkat edin. Re yukarıdan aşağı, do diyezin tezenesi aşağıdan yukarı dön, yönlü olmak durumunda. Tekrar çalacak olursak. La, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, la. Etütü baştan sona çalalım. Biraz daha seri çalacak olursak eğer şöyle bir duyumu var.
yirmi iki nolu etütün ikinci bölümünde yirmi iki B diye adlandırdığımız yere yine donanıma dikkat edin. Si bemol ve do diyez perdesi var. Etütün ilk ölçüsü şöyledir. La, si, do, re, si, do, re, mi. Dikkat edin, burada önemli bir noktamız var. La, si, do diyez, re, üst, alt. Şimdi si bemol perdesi yukarıdan aşağı, do diyez notası aşağıdan yukarı. Buraya biraz çalışmamız gerekebilir. İlk başta aksayabilir ama bu da zamanla olacaktır. Tekrar çalacak olursam eğer la, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol. İlk iki ölçüyü bir daha çalıyorum. La, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol. Etütün üçüncü ve dördüncü ölçüleri inici dizidir. Çıkış yaparken, çıkıcı diziyi çalarken hangi notayı hangi parmaklarımla aldıysam dönüşte de aynı notaları aynı parmaklarla çalmam gerekiyor. Üçüncü ve dördüncü ölçüleri çalacak olursak dikkat etmemiz gereken yer üçüncü ölçüde sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do diyezin yine tezene vuruşu aşağıdan yukarı olmak durumunda. Buna dikkat edelim. Üçüncü ölçüyü daha çalalım. Sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Mi, re, do, si, re, do, si, la. Son ölçüde de aynı pozisyon var. Re, do, si, la yapar iken re, do diyezin tezene vuruşu aşağıdan yukarı yönlü olmak durumunda. Etütün yirmi iki B etütünün tümünü baştan sona hiç kesmeden çalacak olursak eğer. Tekrar çalalım. Do diyez perdesinin de yerini öğrendik ve si bemol do diyez perdeleriyle ilgili bu perdeleri kullandığımız bazı etütler çalıştık sizlerle. Si bemol ve do diyez perdelerinin bulunduğu dizi genellikle Hicaz makamı dizisidir.
Donanıma çok dikkat edin. Eğer donanımda bemol ve diyez işareti varsa, ilerleyen ölçülerde bu işaretler değişmemişse, değiştirici başka bir işaret yoksa, türkü boyunca ya da şarkı boyunca basacağınız perdeler donanımda belirtilen perdelerdir. Bizim çaldığımız yirmi bir ve yirmi iki nolu etütlerde donanımda si bemol ve do diyez olduğu için etütleri çalışırken basmamız gereken perdeler si perdeleri si bemol olmak durumunda, do perdeleri do diyez olmak durumunda. Yani si bemol ve do diyez perdeleri bu etütlerin natürel sesleridir. Buna dikkat edin. Eğer böyle olmazsa etüt farklı bir melodiye dönüşmüş olacak. Bunlara dikkat ederek, metronom dengesine dikkat ederek etütleri yavaştan, ağırdan çalmaya başlayıp sağlıklı, doğru bir şekilde çaldıktan sonra hızlandırmaya dikkat edin. Böyle çalışırsak işimiz kolaylaşmış olacak. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.